Aa, gitmemişsin.
Evet, gitmedim.
Niye haber vermiyorsun?
Kusura bakma atlamışım. Geç buyur, hadi gel.
Atlamayacaksın cimcime. Böyle şey söylenmez mi ortalığına? Emanet sende mi?
Hii, emanet.
<laughs> Ukuleleyi kastediyor ya.
Emanet deyince daha az şaşırmıştım. Ukule ne?
Abi Gençler Birliği'nde oynayan bir topçu. Kısa boylu, böyle fıtı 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 koşuyor. Çok fena, çok hızlı. Yaman.
Hı.
Bir çorba koy da içelim be. Ne yaptınız beyler?
Bu kim?
Bela.
Tövbe de.
Çorba?
Getiriyorum beyefendi.
Ben de alırım.
Ben de.
Tamamdır.
Aman da aman. Sen ne kadar tatlı bir çocuksun öyle. E? Okuyor mu bakayım sen?
Okuyorum tabii. Siz ne ayaksınız peki?
Ne ayak mıyız?
Yani bu saatte ne işiniz var evde? Çalışmıyor musunuz? Eliniz ayağınız tutuyor maşallah. Gidip çalışsanıza toplam faydanız olsun.
Harun abi bu ne?
Boyuna posuna baksan çocuk dersin ama.
Bu çocuksa bizdekiler ne?
Neyse kalk şu anahtara bakalım neredeymiş?
Abi açmıyor diyorsun işte.
O konuda kusura bakmayın ya. Tamamen iş icabıydı.
Neymiş iş icabı?
Anahtarı diyorum. Bu cimcime canımı sıktı. Ona kafam bozuktu zaten. Ben de aldım götürdüm anahtarı.
Nerenin anahtarını?
Şu kapının anahtarını.
Sen kime götürdün o kapının anahtarını?
Bey amcaya.
Bey amca.
Öyle diyorlardı yani ona. Yaşlı bir adam. Saçı sakalı beyaz. Şapkalı, bastonlu.
1, 2, 3. Avukat Fikri.
Çorbalar iptal.
Evet.
Evet. Merhaba komşum, iyi günler.
Merhaba.
Bizde tükenmiş de. Sizde varsa maya alabilir miyim?
Kızın kapısına gelmek için bulduğum bahane bu mu yani?
Yok, daha iyi bir fikrim var. Ama arı kostümü bulamadığım için.
İsabet olmuş.
Peki ben Maya ile görüşebilir miyim size zahmet?
Bekle bir sorayım hemen.
Maya çok özür dilerim. Ben gerçekten
Al bakalım.
Ne bu be?
Doberman geldi dedim. Bir kemik poşet ver, yolla dedi.
Ne?
Bir poşet kemik. Kemik poşet.
Selim geldi deseydin.
Onu da dedim.
O ne dedi?
Öyle birini tanımıyorum dedi.
Tanışırdık.
Hani sen beni niye kullanıyorsun ki? Kızla konuşmak için arasana.
Ya arıyorum arıyorum ulaşılmıyor. Telefon numarasını değiştirmiş.
Ha, telefon numarasını değiştirmedi. Aynı. Seni engellemiştir.
Nasıl yani? Ya tamam. Birazcık üstüne gittim. Doğru, kabul ediyorum ben bunu. Evet ama bu kadar büyütülecek bir şey yok ya. Yani sosyal medya hesaplarını bile kapatmış. Depresyona girmiş.
<laughs> Sana kötü bir haberim var. Sosyal medya hesaplarını kapatmadı, olduğu gibi duruyor.
O zaman ben niye göremiyorum ya bu hesaplarını?
Acaba niye?
Oradan da mı engelledi beni? Elinde olsa var ya nüfus müdürlüğüne gidip kaydımı sildirecek ya. Oh! Bu mu ahde vefa? Hani bir fincan kahvenin 40 yıllık hatırı vardı? Modern hayat silindir gibi üzerimizden geçiyor komşular. Hiç kimse bunun farkında değil mi ya? Bu sosyal medya denen kepazelik bizim hafızalarımızın üstüne bir sünger çekebileceğini mi sanıyor? Engelle geç. Oh ne güzel. Nerede kaldı yaşanmışlıklar? Nerede kaldı hatıralar? Yok mu sayacağız hepsini?
Ne bağırıyorsun lan?
Hı.
Lan mı?
Vardır öyle huyları.
Hiç sormuyorsun evde hasta mı var? Uyuyan mı var diye?
Evde hasta mı var, uyuyan mı var?
Ek işte yok. Olmak zorunda mı? Sus da kafamızı dinleyelim. Hayret bir şey ya.
Bu çocukla da yıldızımız bir türlü barışmadı bizim ya. Konaktan da engelleyin beni bari. Tabii canım. Engeli bassın geçin. Selim kim ki zaten?